Aracı eklediğimiz özelliklerden öncelikle geri görüş kamerasını e, hakkında bilgi verelim, tanıtalım. Şimdi iki bin yirmi bir ve üstü Urban paket araçlara kamera direkt takılmıyor. Öncelikle torpido içinde şu E T M dediğimiz ünitenin değişmesi gerekiyor. Bir de, bu da birazcık maliyeti artırıyor. Yani aşağı yukarı bir Android multimedya e, teyp maliyetine e, tekabül ediyor kamera takmak bu araçlara. Yani bu paraya işte Android teyp alırım daha özellikli diyenler olabilir. Evet, haklı ama orijinal teyp, teyplerin tadı her zaman bir başka oluyor. Android multimedyalarda ses çıkışları orijinal teypler kadar e, kaliteli olmuyor. Yani bunu da belirtelim. Ayrıca or, e, o araçlara, yani Android multimedya takıldığında takılan kamerada yan sanayi oluyor. Ömrü orijinal kamera kadar da olmaz. Bunun da bilgisini verelim. Bu paraya işte Android teyp taktırırız diyenler bunu da göz önünde bulundursun. Geri vitese taktığımızda balık gözü geniş açılı görüldüğü üzere yeri de görebiliyoruz. Neredeyse iki yüz metre gerideki binayı bile görebiliyoruz. Çizgilerimiz direksiyona göre döner. Bu şekilde geri görüş kameramız. Vitesten çıkaralım. Yaklaşık bir on saniye kadar daha ee, kamerayı geriyi gösteriyor. Şuradaki çarpıya basarsak e, çıkabiliyoruz. Bu da güzel bir özellik. E, geri görüş kameramız bu şekilde. Far yağmur sensörü uyguladık. Şuraya sensörümüzü yapıştırıyoruz. Bakın dikiz aynasının arkasında bir kutu. E, silecekten artık, yani şu sıfır pozisyondayken kapalıydı. Şu kademeye aldığımızda artık sileceğimiz auto pozisyonda, yani otomatik pozisyonunda oluyor. Yağmur geldiği esnada e, devreye girecektir. Şuradan da kamera e, düzeltiyorum. Yağmur sensörünün görüldüğü üzere menüsü buraya gelmiş. Buradan isterseniz açıp kapatabilirsiniz. Aynı şekilde bu sensörün içinde e, far sensörümüz de var. Şu an gündüz olduğu için hani yakmıyor ışıkları. Bakın sıfır pozisyonda değil. Şu şekilde kapalı, şu şekilde manuel bir şekilde açıyoruz. Şu şekilde de bir yol daha açtık. Auto pozisyonu olmuş oluyor. Eğer ki karanlık bastırdığında devre, farlarımız yanacaktır. Onu da ışıklar menüsünden şöyle far sensörünün hassasiyetini buradan da ayarlayabiliyoruz. iki, üç gibi e, daha erken yanmasını istiyorsak hassasiyeti artırabiliyoruz. Bu şekilde ve e, camları açıp kapatan modül montajı yaptık uzaktan kumandayla. E, şu şekilde şöyle bir özelliğimiz de var. Onu da gösterelim.
Kamera taktıktan sonra bakın birçok kişi belki bunu bilmiyordur. E, telefonunuza yüklediğiniz bir uygulama sayesinde YouTube'dan e, video izleyebilirsiniz. Tabi her telefonda bunu desteklemiyor. Android on üç ve aşağısı diye biliyorum. Android on dört olursa belki yeni uygulamalar çıkmıştır ama benim bilgim yok. Bakın şu an YouTube'dan e, bir video açtık. Böyle şarkı değiştirelim. Telif hakkı yememek için video izlendiği görülsün. Montaj yaptıran müşterilerimize eğer telefonu Android ise e, bu uygulamaları da biz yüklüyoruz bu şekilde. Şimdi camları açıp kapatan sistemi gösterelim. Şu anda aracımızın camları kapalı. Kumandadan açma tuşuna iki kez bastığımda, bakın bir kez bastım, ikinciyi bastığımda dört camı birden indirir. Kaldırmak istediğimizde de bir kez bastığımızda kilitler, ikinci bastığımızda da camlarımızı dördünü birden hangisi açıksa kaldırır. Bu da çok güzel bir özellik. Araçtan indiniz ama camlar açık kalmış. Tekrar kontağı takıp çevirmeden, yani e, kontağı açmadan uzaktan camları indirip kaldırabilirsiniz. Bu şekilde. Far yağmur sensörünün içeriden göstermiştik menüsünü ve sensörün nereye takılı olduğunu. Şimdi bir de su geldiğinde denemesini yapalım. Şimdi cama su sıkacağım. Şurada bakın sensörün algılayıcısı var. Şimdi su atıyorum. Evet, bakın su geldiği anda çalıştı. Biraz daha sıkalım. Evet. Bu şekilde suyun şiddetine göre silecek, hızını da ayarlar o şekilde. Kameramızın da görüntüsünü şuradan gösterelim. Merak edenler için. Orijinal bagaj butonunun yanına konumlandırılmış kameramız. Araç sahibi abimize hayırlı uğurlu olsun. Yerimiz Karabük. Sabit yerimiz Karabük. Bolu, Düzce ve Sakarya illerine de müşteri biriktirip bu montaj hizmetlerini yapmaya gidiyoruz. Herkese kazasız belasız sürüşler.